Can Bağı. Aynı mıyız, farklı mıyız? Yazan Şule Sepin İçli. Seslendiren İlknur Kaya. Bir çocuk dünyaya gelmeden önce acaba kime benzeyecek? Şuna benzese keşke gibi sorular sormaya başlarız. Farklılıklar üzerinde değil de daha çok benzer olanın, aynı olanın üzerinde dururuz nedense. Karşılaştırmalar da böyledir. Okulda şu arkadaşın çok başarılı, sen neden başarılı değilsin? O şu dersi çok seviyor, neden sen o dersi sevmiyorsun? Yetişkinler arasında da bu tür karşılaştırmalar vardır. Bize yapıldığında çok rahatsız olsak da otomatik olarak başkalarına yaparız bu karşılaştırma davranışını. Bu bir bakıma aynılaştırmaktır da. Bunları neden anlatıyorum şimdi? Elbette bir nedeni var. Kitap okuma alışkanlığımız giderek azalsa da okumayı sevenler farklı illerde olsalar da buluyorlar okuma yollarını. Kendi başlarına okudukları gibi tartışma ortamı yaratmak için sosyal medya üzerinden grup kuruyorlar. Önceden belirledikleri kitabı okuyup günü geldiğinde de birlikte yorumluyorlar kitapları. Önceden altı çizilerek okunan kitapları şimdilerde dijital ortamda okuyabiliyoruz. Biz görmeyenler için başka bir şans da yok neredeyse. Tek başına bir kitap okumanın ayrı bir tadı olabilir. Ama birlikte yorumlandığında ortaya çok değişik düşünceler çıkıyor. Yaratıcı bir beyin fırtınası yapılabiliyor. Öyle ki böyle bir yazıyı kaleme almama vesile olan işte bu yorumlamaların sonucunda oldu. Son zamanlarda çocuk kitaplarına merak sardım. Şimdiki çocuk kitabı yazarlarının tarzı çok değişik, ilginç ve çok öğretici. Bize okumayı sevdiren Kemalettin Tuğcu gibi insanları karamsarlığa boğmuyor. En azından benim okuduklarım öyle. Andrew Clements'in yazdığı Tek mi Çift mi adlı bir kitap okuduk dahil olduğum grupla birlikte. İkiz kardeşlerin okuldaki maceralarını anlatıyor. İçinde pek çok ders barındırıyor tabii. Anne baba davranışları, öğretmenlerin yaklaşımları, ikizlerin hissettikleri gibi pek çok konuda düşündürüyor bizi. Kitabı anlatmayacağım. İlgi duyanlar okuyabilir. Getem Boğaziçi Kütüphanesi'nde seslendirilmiş. Kitap yüz yetmiş iki sayfa. Anlatmaya kalksam istediğim gibi olmayabilir. Çünkü öğrenciyken öğretmenlerimiz kitap özeti çıkarma ödevleri verirlerdi. O zaman özet çıkarmayı iyi becerebildiğimi söyleyebilirim. Ama şimdi yapabileceğimden emin değilim. En iyisi yorumlama faslına geçeyim.
Kızım anaokuluna giderken bir alıştırma vardı. Tabloda yer alan pek çok resimden hangilerinin aynı, hangilerinin farklı olduğunu ayırt etmesi isteniyordu. Benzerlikleri daha kolay ayırıyordu. Bunun üzerine çok düşünmemiştim. Ta ki bu kitabı okuyana kadar. İkizler hemen herkesin çok ilgisini çekiyor. Keşke ikiz olsa, ikisini de aynı giydiririz. İkisi de bir arada büyür. Bir kez daha doğum yapmak zorunda kalmazsın. Aa, çocuklar ikiz mi? Neden birbirlerine benzemiyorlar? Keşke benzeselermiş, ne kadar iyi olurmuş. Ne güzel aynı sınıftadırlar şimdi. İkisi de birlikte okuyorlardır. Bu ikizler çok benziyorlar. Nasıl ayırt ediyorsunuz acaba? Ah ne tatlı ikizler, sevebilir miyim onları? Bu cümleleri çok duymuşuzdur. Daha da çoğaltabiliriz. İkiz çocukları büyütme zorlukları, onları birey olarak yetiştirmenin nasıl olması gerektiği, ailenin böylesi önemli bir sorumluluğu alıp alamayacağı akla gelmiyor bile ne yazık ki. Bu konuları gündem yapmıyoruz ki düşünelim. Varsa yoksa bize öğretilenler. Çocukların farklı özelliğinin olacağı hiç düşünülmüyor genellikle. Belki aynı kıyafetleri giymek istemiyor. Zevkleri farklı olamaz mı? Neden benzer olmaya mahkum olsun ikizler? Başarılı oldukları konular farklı olabilir. Çevremizde ikiz çocuğu olan yakınlarımıza ikizlerin nasıl olduklarını sorarız genelde. Oysa onlar iki farklı birey. İkiz çocuklar kendilerini anlatma fırsatını bulamadıkları için ana babaların ve çevrenin insafına bırakılıyorlar. Sonuç bu oluyor o zaman. Şimdiye kadar yetişkin bir ikiz kardeşle bu konuları konuşmadığımı üzülerek fark ediyorum. Çevremizdekileri aynılaştırmayı sadece ikizlere yapmıyoruz elbette. Kitapta geçen konular ikiz kardeşlerle ilgili olduğu için ikizlerle empati yapma fırsatını buldum. Pek çok kişisel gelişim kitapları var. Bu tür kitapların önemini yadsıyamayız. Ama bu bilgiler olaylar üzerinden anlatıldığı zaman durup düşünebiliyoruz. Bundan sonra ikizlere karşı daha farklı yaklaşmaya karar verdim. Farklı özelliklerine odaklanabilirsem onlarla sağlıklı bir bağ kurabileceğimi düşünüyorum. Umarım siz de bu kitabı okur, üzerinde düşünür, ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Ben çok etkilenerek okudum. Bakalım sizlerin üzerinde nasıl farklı etkiler bırakacak. Bakın, benzerlik aramıyorum. Benzerlikler zaten her yerde bizimle. Farklılıkları fark ederek uyum içinde yaşamamız dileğiyle.